2025 model NC750X ile birlikteyiz. Artık ön tarafta çift diskimiz var. Bu sayede frenlerimiz çok daha güçlü. DCT ve manuel olmak üzere iki farklı seçeneği var bu motorun. 2025 model tamamen renkli 5 inçlik TFT bir ekrana sahip. Kütükteki bu tuşlar da tamamen yenilenmiş durumda. Ön farın da yenilendiğini düşünüyorum. Eski modele göre çok daha iyi aydınlatıyor. Selesi de bu şekilde, şehir içinde oldukça rahat ama uzun yol yapacaksanız bir konfor sele istiyor. Benim bu motorda en sevdiğim özelliklerden bir tanesi burada 23 litrelik kask bile sığabilen dahili bir bagajı var. Motorumuzun kalbinde de az yakan 4 zamanlı çift silindirli bir blok bulunuyor. DCT şanzımanı da geliştirmişler. Oldukça iyi çalışıyor. Farklı modları bulunuyor. Özellikle sport modu aldığımızda tatmin edici bir gidişi var. Şehir içi ve uzun yol kullanımı için tek motor seçme hakkım olsaydı NC750X derdim. Ki bu yüzden ben de çok uzun zamandır NC750X sahibiyim. 700 bini bulan fiyatıyla bence bu segmentte alınabilecek en mantıklı motorlar arasında. Sizce parasını hak ediyor mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca benzer videolar için aşağıdan beğenip takip etmeyi unutmayın.